Herkese merhaba arkadaşlar star kanalına hoş geldiniz yeni bir video ile sizlerleyim sizlere yenilikleri sunmak için her an çalışıyorum Sizler de videolarımı beğeniyorsanız kanalıma abone olup bana destek olursanız çok sevinirim Alp Navruz ve Ayça Turan çiftinden yepyeni görüntüler geldi bana bu görüntüleri sizler için video halinde bir araya topladım Çifte dair her şey kanalından paylaşıyorum ve paylaşmaya da de devam edeceğim kanalımı izlemede kalın Şimdilik de benden bu kadar olsun. Hepinize iyi seyirler. Gelecek videolarda görüşmek üzere. Videomu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı unutmayın.